Ayşe hocamız yine bizimle. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Burhan Bey. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim hocam. Hocam bir önceki programda biz bu yemin meselesinde kaldık. Çok da içine giremedik. Bu sefer biraz daha bunun ayrıntılı konuşalım istedim. Hocam ben en başa döndüm bu arada. Yemin nedir re baktım. İşte yemin etmek, yemin nedir? Ee, anayasanın hocam hemen önümde açıyorum. seksen birinci maddesi var. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri göreve başlarken aşağıdaki şekilde and içerler diyor. Yemin yok anayasada. And içmek var. And ne ve niye içiyoruz hocam? Yani bu yemin ve and içme meselesinin etimolojik kökenleri konusunda bize ne söyleyeceksiniz? Bir, bir de kimler yemin ediyor anayasaya göre? Kimler yemin etmek zorunda hocam? Yani hem anlamı hem de bunu kimler yerine getirmeli ritüel olarak anayasaya göre. Neler söylersiniz?
Tabii ki. Benim de böyle araştırdığımda çok etkilendiğim ve kadim kültürümüzden bize taşınan bir mesaj olarak algıladığım bilgilere ulaştım. Sanırım anayasamızın tercihini and içmek şeklinde kullanmasında da bir işaret var. Eski Türk ve Moğol kültüründe and içmek, and içmeye karar verenlerin bileklerini keserek damlattıkları kanı e, indirdikleri süt kabından süt içmeleriyle oluyor ve ondan sonra da antlı oluyorlar. Yani e, birbirlerine karşı büyük bir manevi bağlılıkla bağlı oluyorlar. E, dayanışma ve destek içerisinde hayatlarını sürdürüyorlar. Dolayısıyla o gerçekten içiliyor. Yani madde ile aslında ruh ve insani yaklaşım arasında bir bağlantı kuruluyor. E, çok kutsal bir fiil. E, özellikle bu ifade tercih ediliyor ve e, anayasamız kimlerin and içeceğini öngörüyor. Öncelikle bizim seçerek bizim için kuralları e, koymaları konusunda yetkilendirdiğimiz milletvekilleri and içiyorlar. Böylece bir kere daha göreve başlamadan önce and içmeleri gerekiyor. Göreve böyle başlayabiliyorlar. Seçildikten sonra bir eşikten geçmiş oluyorlar ve bir kere daha aramızda, yani millet ve vekilleri arasında böyle güçlü bir bağ kurulmuş oluyor. Bu bence çok ciddi bir farkındalık. Ee, biliyorsunuz and içilen e, metin namus ve şeref üzerine and içildiğini belirtiyor. Herhalde bir insan için e, koruyacağı daha üstün bir değer yoktur. E, namus ve şeref burada tam da doğru bağlamda kullanılıyor. Bazen çünkü toplumda anlam kaymaları olabiliyor. İşte gerçek anlamda namus budur. Yani kendisine e, emanet edilen bu e, milletin bekasını e, ve e, mevcuduna ve geleceğine sahip çıkma sorumluluğunu hakkıyla taşıyabilmek demektir. İşte milletvekilleri bunu böylece üzerlerine alıyorlar. Hangi partiden olurlarsa olsunlar, bağımsız da olabilirler ama hepsi aynı yemini ediyor. Dolayısıyla o Gazi Meclisimizin çatısı altında görev yaptıkları süre boyunca bu antla bağlılar. Tabii biz hukukçular için de ayrıca böyle düşününce antlaşma ifadesinin de buradan geldiğini e, anlayabiliyoruz. Demek ki söz kutsaldır. Zaten kadim kültürlerde söz bir cisim gibi düşünülüyor. Yani bir sözü söyleyerek ona bu anlamı, bu değeri yüklüyoruz. Hatta sözü veririz, sözü alırız tıpkı bir nesne gibi. Bu ant da içildiği zaman e, o kişinin bütün o iyi niyeti, değerleri bize geçiyor, bizimkisi ona geçiyor. Böyle bir bağ kurulmuş oluyor aramızda. Aramızda zaten vatandaşlık bağı var ama bir kere daha milletvekilleriyle bizim aramızda bu e, ilişkiyi tescillemiş oluyoruz. Çünkü onlara bir emanet tevdi ettik. Yine izleyicilerimiz daha ilk programlarımızdan hatırlayacaktır. Anayasamızın çok önemli bir maddesi var. Bütün sistem onun üzerine kurulu. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen altıncı maddesi. Her şey o maddeden doğuyor ve fışkırıyor. Egemenlik her zaman millette kalmaya devam ediyor. Ama anayasa sayesinde devlet var oluyor ve devlete yetkiler veriliyor. Emanet veriliyor. Millet emanet veriyor. Dolayısıyla milletvekilleri bu emaneti and içerek alıyorlar. Burada çok önemli bir an var. Bunu aslında her seferinde bir kere daha düşünüp idrak etmemiz gerekiyor. Öncelikle milletvekillerinin ve aynı zamanda da tüm milletin. Çünkü biz verdik bu yetkiyi ama onları bunu da laletayin öylesine vermedik. Yeminle alabiliyorlar bu yetkiyi. Bu nedenle göreve başlama aşamasında bu yemini etmelerinin e, önemini bir kere daha vurgulayalım. Tabii sadece milletvekilleri değil, aynı zamanda yine e, bizim seçtiğimiz, e, görevlendirdiğimiz Cumhurbaşkanı da göreve başlamadan önce yemin ediyor. Onun yemini de milletvekillerinin yeminine benzer ama birebir e, sözcüğü sözcüğüne aynı değil. Tabii ki e, aynı şekilde e, milletvekillerinde olduğu gibi e, Cumhurbaşkanı da yine anayasaya, hukukun üstünlüğüne, demokrasiye, Atatürk ilke ve inkılaplarına, laik cumhuriyet ilkesine bağlı kalacağına yemin ediyor. Bunda bir farklılık olması düşünülemez. Aynı zamanda da hangi ülkü üzerine yemin ediyor? Milletin huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsü üzerine yemin ediyor. Ve üzerine aldığı bütün bu görevleri de tarafsızlıkla yerine getirmek için bütün gücüyle çalışacağını yemin ediyor.
E, Büyük Türk milleti ve burası da çok ilginç. Bakın biraz evvel yaptığım açıklamaya da bağlayabilirim. Büyük Türk milleti ve tarih huzurunda yemin ediyor. Bu benim yine böyle tüylerim diken diken eden, içimi titreten bir ifade. Milletvekili yemininde geçmiyor ama Cumhurbaşkanı yemininde geçiyor. Bunu da e, düşünmek gerek. Yani bir e, milletin başına, Cumhur'un başkanı olarak geçen kişinin tarihte bırakacağı izin sorumluluğunu taşıdığının da farkına varmasını sağlayacak oraya böyle bir tek özel sözcük konmuş. Tabii ki bir de Cumhurbaşkanı'nın belirlediği Cumhurbaşkanı yardımcıları var, bakanlar var. Onlar da milletvekili yemininin aynısını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, ediyorlar. Yani and içiyorlar. Anayasamızda öngörülen yemin sistemi bu şekilde.
Hocam şimdi dediniz ki kadim Türk kültüründe and içmek, e, karşılıklı birbirimize söz vereceğimiz insanla önümüze içi süt dolu bir kap konuluyor. Kanlarımızdan birkaç damla o sütün içine ka- e, damlatıp karıştırıyoruz. Ben de içiyorum, karşımdaki kişi de içiyor. Dolayısıyla birbirimizin kanları birbirimize geçmiş oluyor. Belirli bir durumu kendi kanımızla garanti ediyoruz. Yani burada söz vermenin çok ötesine çıkan, kendi kutsalımız saydığımız, kendi kanımız, varlığımız, bedenimiz, canımız, benliğimizi garanti olarak ortaya koyuyoruz. Diğer taraftan hani yemin etmek dediğimiz zaman hani inançsal bakımdan olduğunda da büyük yaratıcının adını kullanarak bir garanti vermiş oluyoruz. Bu durumda şimdi seksen birinci madde, hocam izin verirseniz ben bunu okumak istiyorum. Bir milletvekilinin okuduğu anayasanın e, emrettiği yemin. Her bir kelimenin, her bir cümlenin ayrı derin bir anlamı var hocam. Şimdi şöyle, madde seksen bir diyor. Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içerisinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, hocam noktalı virgül, büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim. Şimdi bir insan kendisini milletvekili olan olarak seçen halkına O halkın önünde büyük Türk milleti, bakın büyük Türk milleti, namusum ve şerefim üzerine and içerim diyor. Şimdi bundan daha büyük bir şey olamaz. Biz hani milletvekili yemin etti, işte şu yemin etti, bu yemin etti diye hani kafamızdan çok hızlıca geçiyor ama iş öyle değil. Canımı ortaya koyduğum bir şeyde bulunuyor, bir vaatte şunları, şunları, şunları yapacağımı. Dolayısıyla yemin anayasada demokratik bir düzen içerisinde bir insanın kendi yaşamını ortaya koyarak o anayasaya uygunluğunu, o toplumun, o milletin iyiliğini için çalışacağını, iyiliğini gerçekleştireceğini vaat ettiği ama kendi canını ortaya koydu. Çünkü namus ve şerefi yoksa bir insanın bir insan olarak da kıymeti yoktur. Kadim Türk kültürüne göre, inancımıza göre. En büyük şeylerden biridir hocam yemin. Şimdi kimlerin de yemin ettiğini de gördük. Dolayısıyla aslında e, hesabı sorulması gereken şeylerin başına yemini koymak çok yanlış değil hocam. Yani sen yemin ettin, tamam.
Tabii.
Neye? Şunlara, şunlara, şunlara yemin et. E, gel bakalım. Hani her demokrasi gerçi sandığa oy atmayla bitmiyor. Aslında başlıyor. Yani oy atmak demokrasinin başlangıcı ve o süre, o bizi yönetmek için aday olan insanlara verdiğimiz o geçici yetkinin hesabını sorduğumuz bir sonraki seçim döneminin başlangıcında onun hesabını istiyoruz ya da almış sayıyoruz. O yemine karşı uydu mu uymadı mı? Uyduysa ben oy vermeye devam edeceğim. Uymadıysa oy vermiyorum. Göz ardı edeceksem sorumluluğu da bana ait tabii. Şimdi burada hocam yemin ediyoruz. Tamam ettim. Ama yapmadım. Yerine getirmedim. Uymadım. Zaman içerisinde hani uyacakmışım gibi yaptım ama olur ya sonradan e, namus ve şeref kavramı bende değişti. Başka bir şeyler oldu. E, ihlal ettim ama milletvekiliyim, ama kamu görevlisiyim, ama devlet ad- Türk milleti adına karar veriyorum ben. Uymadım. Ne olacak? Kim bana ne yapacak hocam? Anayasa ne diyor yeminine uymayan adamlar için, insanlar için?
E, çok ilginç ve farklı bir şekilde yaklaştınız. Evet, yani yemine uymamanın sonuçları diye bir hüküm yok. Onu öncelikle söyleyeyim. Açık bir şekilde yok. Ama hakikaten böyle bakmalıyız. Bana sorarsanız vatandaş olarak böyle bakmalıyız. Çünkü yemin edildi. O Gazi Meclis'in çatısı altında yemin edildi. Dolayısıyla aslında sürekli bu yeminin de takipçisi olmalıyız. Çünkü bütün değerlerimizi toparlamışız, paketlemişiz, o yeminin içine koymuşuz. Hukukun üstünlüğünü konuşuyoruz. Demokratik devleti, laik cumhuriyeti, Atatürk ilke ve inkılaplarını konuşuyoruz. İşte ne kadar aslında birbiriyle örtüşüyor ve bütünlüyor. Bu bizim de Dediğiniz gibi umursamayacağımız bir konu asla olamaz. Yani milletvekillerinin de uyanık oldukları her an, belki uykularında bile bu yemini e, arka planda çalıştırıyor olmaları gerekir. Olması gereken budur. Ancak ne olabilir? Tabii ki bu bir olasılıktır. Beşer şaşar diye bir söz var. Siz de bunu ifade ettiniz. Beşer nasıl şaşabilir? E, mesela çok ilginç, bunun da yine ben tesadüf olduğunu düşünmüyorum. And içmeden hemen sonra gelen madde sizce ne olabilir? Beşer neyle şaşabilir <laughs> mesela?
Hocam şimdi anayasanın seksen birinci maddesi and içme, seksen ikinci maddesi de üyelikle bağdaşmayan işlem.
Evet. Evet.
Olur da beşer şaşarsa, ha, şaşmasın diye bize bir kılavuz vermiş anayasa.
Dolayısıyla bu, evet. Çok güzel söylediniz. Kesinlikle kılavuz vermiş. Yani ilk olasılık olarak da anayasanın aklına ne gelmiş? Ee, milletvekillerinin, tabii ki sözümüz meclisten dışarı <laughs> diyelim, burada tam yerine oturdu. Ee, üyelikle bağdaşmayan akçeli işlere girişmesi. Bunları e, tanımlamış anayasa. Teker teker milletvekillerinin e, ne tür e, işler yapamayacağı, üyelikle bağdaşmayan işlerin neler olduğunu teker teker tanımlamış. Aslında anayasanın muradı, dileği milletvekillerinin yedi yirmi dört sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yüklenen görevleri yerine getirme yolunda çaba göstermesi. Yani milletin iyiliği için en uygun kurallar neyse bunları yazmaları, o komisyonlarda çok aktif bir şekilde çalışmaları, ülkenin, milletin menfaati neyse o doğrultuda kural koyma. Asıl görevi bu zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin. Yani bu açıdan da aslında siyasi parti ötesi bir durum var.
Hocam çok özür dilerim. Tamam, süper. Şimdi dediniz ki ülkenin ve milletin menfaati neyse dediniz.
Evet.
Şimdi biz and içme seksen birinci maddeden bir madde geriye gelelim. Önümde şimdi milletin temsili diyor sekseninci madde.
Evet.
Bakınız, okuyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri seçildikleri bölgeyi veya kendilerini seçenleri değil, bütün milleti temsil ederler. Dolayısıyla bir milletvekili neden büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim yeminini ettiğini bir önceki maddeden anlıyoruz.
Tabii ki.
Yani milletvekili için söylüyorum.
Kesinlikle öyle.
Siz sizi seçenlerin vekili değilsiniz. Siz sizi seçenlerin yaşadığı bölgenin vekili değilsiniz. Kadim, geçmişten, ezelden ebede giden Türk milletinin e, Büyük Millet Meclisi ve Gazi Meclisi'nin üyesisiniz. Dolayısıyla ettiğiniz yemine canınızı teminat verdiniz. Namusum ve şerefim üzerine and içerim diyerek.
Şimdi hocam tamam ihlal edildi. Akçalı ilişkilere girmeyeceksin dendi. Ama oldu ki, hani olmaz ya, olur ki ben bunu da yerine getirmedim. Kötü oldum ben. Yani kötü bir insan oldum.
Hı hı.
Çünkü bir pozisyon elde ettim. Bakış açım değişti, karakterim değişti. Türk milletinin verdiği imkanlarla namusum ve şerefim üzerine yemin etmeme rağmen yetinmemeye başladım. Oynamaya başladım tabiri caizse. Şimdi e, o zaman benim karşıma ne çıkacak? Anayasa oy veren seksen beş milyonda bir hissesi olan beni böyle kötüleşen insanlara karşı nasıl koruyacak hocam anayasa?
Bunun yanıtını da izleyicilerimiz bence hatırlayacaklardır. on numara bir maddemiz vardı. Kanun önünde eşitlik. Dolayısıyla siz biz şaşarsak ne olacaksa, milletvekilleri de şaşarsa o olacak. Kendilerini yargının karşısında bulacaklar. Çünkü bizim döngümüz böyle çalışıyor. Ve e, yargı önünde herkes eşit. Yani milletvekilleri için e, ayrı kurallar yok. Çünkü o kurallar, bağlı olduğumuz o kurallar hepimiz için geçerli. E, bu kurallar iyilik üzerine tanımlanmış. Yolsuzluğu e, yücelten, buna izin veren bir kural olamayacağına göre e, kesinlikle bu kurallara göre yargılanırlar. Bir takım tabii ki e, prosedürel farklılıklar olabilir. Çünkü onların bir e, sıfatı var. E, bazen ne olabilir? Aslında gayet iyi ve temiz oldukları halde bir takım siyasi oyunlarla e, bir kumpas kurulmuş vesaire olabilir. Bunları bertaraf etmek için veya diyelim çok söyledikleri sözler, yaptıkları açıklamalar zülfiyare dokunmuş olabilir. Hani bunlardan dolayı bir baskıya uğramalarını ve e, bir belki e, işte yargı öne çıkarılmalarını biraz daha uzatan bir süreç olabilir ama biz zaten yargıya güveniyoruz. Neden? Çünkü bizim yargımız bağımsız. Ola ki böyle kumpaslar kurulmuş olsa bile orada e, adalet, yani e, Türk adaleti bunu objektif deliller ışığında değerlendirir ve böyle bir haksız suçlama yapıldıysa bunu ortaya çıkarır ve haksızlıkla suçlanan milletvekili de zaten e, bu suçlamalardan kurtulur. Ancak aksi durum söz konusuysa, beşer şaşmışsa, şaşan her <laughs> kişi gibi o da e, cezasını bulacaktır. Ama tabii ki millet nezdinde yeminini çiğnemiş olmasından dolayı uğrayacağı o namus ve şeref kaybının telafisi yok. Bu açıdan söyledikleriniz e, çok önemli. Namusunu ve şerefini kaybedenin fiziksel varlığını devam ettirmesinin nasıl bir anlamı var? Onu da tabii ki yine izleyicilerin takdirine bırakıyorum. Onun için namus ve şeref üzerine yemin edildiğini bir kere daha vurgulayalım.
Hocam ona Atatürk cevap vermiş. Hocam o az önce söylediğiniz e, şeye, hani namusunu ve şerefini e, e, yok etmiş, kaybettirmiş insanın fiziksel varlığının ne kadar anlamı var kısmına Atatürk cevap vermiş. Bir şeyde diyor ki, mesuliyet yükü, sorumluluk yükü her şeyden, ölümden de ağırdır demiş. Bakınız. Yani e, e, evet, yani e, bilen ve taşıyan insanları da seçebilmek lazım.
Bilene ve taşıyabilene.
Peki hocam, bizi koruyan hakim, bizi koruyan derken yani adaleti ayakta tutan hakim ve savcılar yemin ediyor mu? Madem en son başımızı vurduğumuz bizi koruyacak onlar var, onlardan başka bir şeyimiz yok. Onlar yemin ediyor mu hocam?
Evet, yine yine tam fırtınanın gözüne sapladınız. <laughs> E, etmiyorlar. Şaşırttınız tabii ki. Ama böyle bir yemin yok.
Evet, çok şaşırtıcı.
Sadece sadece e, Anayasa Mahkemesi hakimleri göreve başlarken e, Anayasa Mahkemesi'nin kuruluşu görevlerine dair kanun uyarınca, ilgili hükmü uyarınca orada belirtilen e, yemin metnini okuyarak yemin ediyorlar ve öyle göreve başlıyorlar. Ama diğer adli yargı, idari yargıdaki e, hakim ve savcılarımız, yani diğer yargı kollarındaki hakim ve savcılarımız yemin etmiyorlar. Bu da ilginç bir bilgi ama yani anayasamızda böyle bir düzenleme yok. Başka Hakim ve Savcılar Kanunu'nda da böyle bir düzenleme yok. Anayasa Mahkemesi hakimleri dışında bu şekilde bir yani düzeni koruyacak olan, adaletin bekçileri olan hakim ve savcılarımızın bizzat ağızlarından çıkan bu şekilde böyle bir söz, bir ant içme yok. Böyle bir ant içme metni yok. Kendilerini göreve başlarken okudukları.
Neyse ki bizde var hocam, biliyorsunuz avukatlık kanununda e, e, avukatlık ruhsatı alırken önce yemin ediyoruz, sonra e, hangi kimse, üstadımız, meslektaşımız veya baro başkanımız bize cübbemizi giydiriyor.
Ha, evet, doğru.
Ondan sonra o yemin metnini okuduğumuza ilişkin tutanağı da dosyamıza koyuyor. Ve biz meslek hayatımız boyunca o ettiğimiz yemine bağlı kalabilmek için mücadele ediyoruz. E, bu da bizim için bir mutluluk olsun. Çok teşekkür ederim hocam. E, bir sonraki programın konusunu şimdilik sürpriz bırakalım. Hocam, bir sonraki programda görüşmek üzere.
Tabii.
Bizi dinleyen herkese e, saygı, sevgilerimizi gönderelim ve teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.